Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ee, oyun önerileri serimize tekrardan devam ediyoruz. Ee, yine Game Pass'te olan bir oyun tabii ki. Unto the End. Şey, bu oyun aslında çok hani duyduğum bir oyun. Çıkmadan bile bayağı, yani çok büyük çaplı tabii ama ses getirdi. Çok öneren abilerimiz oldu YouTuber'lardan, mesela Enis Kirazoğlu abimiz gibisinden. Ben de bir bakış atayım dedim. Hem bakış atarken e, videosunu çekip kanala yükleyeyim ki siz de belki hani görürsünüz. Belki oyunu çok seversiniz, buna vesile olmuş olurum. Hadi bakalım o zaman giriş yapalım yavaştan. Karısıyla kızı herhalde. E, oğlu aynen oğluymuş. Sanırım yani. Ver oğlum. Hadi hanım ben gidiyorum. Anahtarı ver herhalde. Ne lan o? Bir şey verdi ama. Ne verdiğini ben de anlamadım. Pluton Studios. Big Sugar. Ha, oyun Türkçe bu arada, onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Vallahi şimdi kol içeride, gidip onu alıp gelemem. Kusura bakma oyun. Alışılmışın dışında tüm beklentilerini ve varsayımlarını arkada bırak. Savaşlar kısacası ee, zormuş herhalde ki böyle bir şey diyor. Bakalım. Değişik bir oyun yani, ben buna bir yine buna da tabii ki diğerlerinde olduğu gibi bir, birkaç dakika baktım girmeden önce. Ha, buna birkaç dakikadan fazla baktım bu arada. beş altı dakika baktım. Çünkü açılışı uzun sürüyor biraz. Yani savaşı zor ama aşırı da zor değil yani.
Şimdi zaten denk gelirse gösteririm. Bunlar da değişik yaratıklar ya. Al oğlum. Işığımızı da yakalım da. Neyle yakıyorduk? Ha, enter. Normalde sağa doğru e, niye gitmedin diye belki soran olur. Ben daha önceden gittim. O beş dakika hiçbir şey yok orada. Yani yol sol taraftan zaten. Ulan sol taraftan değil miydi yoksa ya? Ha, sağ, sağ tık yapınca ağır vuruyor. Ondan herhalde. En başta olmadı ya. Yol yine buradan. Orada hiçbir şey yok. Tamam oğlum, aldım. Sakin ol. Işığımızı da alalım. Devam edelim. Umarım beğendiğiniz bir seri olmuştur arkadaşlar bu arada. Bakalım. Evet. Burayı unutmuş olabilirim. Biraz unutmuş olabilirim. Bu arada hızlı geçiyorum ki buraları. Direkt oyunu görün. Yok sen çünkü başı çok geç açılıyor buralar. Heh. Burada hemen size dövüşü bir göstereyim. J ile hançer atıyorsunuz. Ee, onun dışında göreceksiniz zaten ya. Şimdi gerçi anlatmasam da olur. Burada bizim hatunla dövüşeceğiz. Buradan ne alıyoruz? Silahımızı mı alıyoruz? Bir alalım da. Hadi dövüşek. Ha, ilk başta şu taşın arasına geçeceğiz. Bu da yukarıdan saldır. Evet. Bunu böyle yaparsanız da böyle yap işte. Ha, bunu diyordum. Omuz darbesi. Bir daha bastım, bir daha bastım. Aa, C ile diye hatırladım ben. C ile o zaman başka bir şey mi yapılıyor? C ile de atılıyor aynı şekilde bu arada. Bakın, ha, gösteremedim. Neyse şimdi gelsin gösteririm. Ha, bunlar da engelleme hareketleri. Tamam.
Tam şey yaparken mi? Aa dur, dur yapacağım şimdi. Bunu diyor herhalde. Saldırı zinciri engelle yukarıdan ve aşağıdan. Ha tamam anladım. Ulan bir yapamadım. Şimdi bizi burada galiba serbest bırakacaktı. Ha bakın C ile attım mesela. Ulan dalga geçti bir de ya. Gülmeseydi keşke. Hain hatun. Evlat. Görüşürüz. Gidiyorum. Burası da herhalde anısı gibi bir şey adam yani. Hayal yani. Ee, ne yapalım? Yaramız yok. Zırh geliştiremiyor muyuz? on iki yap. İçeriz. Neyi gösteriyoruz lan? Vay be. Son akşam herhalde. Reis üzgün. Oyun güzel bu arada ya. Animasyon tarzı filan değişik ama ben beğendim. Grafik tarzı güzel.
Arkada da kurt var ha, onu şimdi gördüm. Tamam hadi gideyim ya, yeter. Zamanımız kısıtlı ya. Oğlum hadi gidelim. Heh, bununla gidiyormuşuz. Işığımı ge- lan. Ben ışığımı geri almaya çalıştım sadece ya. Bunu alalım ha. Ne istiyorsun? Ha dur lan bir dakika. Al lan. Al yaprak. Ne verdin lan? Şey verdi. Ha evet, bakın şimdi bu ne olduğunu söyleyeceğim. Bir bırakırsa söyleyeceğim artık. Lan öldürdün mü? Arkadaşlar burada şu an sıçtık. Kaçmamız lazım. Ha işte buradan sonrasını ben de oynamadım. Ee, o anahtar ilk hani en başta bir sağa gitme, e, gitmemize gerek yok dedim ya, yol oradan değil. Orada bir kapı vardı işte. O yüzden yol yoktu orada. Oraya gitmemize yarıyor. Abi oraya kadar gidebilirsek. Gidememe ihtimalimiz de bulunuyor yani. Hah. Ha, burası ilk düştüğümüz yer değil mi? Aynen. Ha işte burada bir kapı var buraya. Ne oğlum? Ha uyuyorlarmış. Lan. Başkasının nefesi sandım bir an ya. Korktum ondan dolayı. Şimdi büyük ihtimal zaten burada bir savaş mavaş görürüz. Görürüz dedim, yaparız herhalde yani. Oo. Oğlum ben ne yapayım ki orada? Ha şöyle mi?
Şimdi ben şuraya basmadan lan nereye basmayacağım ki onu anlamadım ki. Şimdi ya galiba anladım, bir dakika bakayım, burada biraz takıldık gibi. Heh, tamam. Bence ben böyle atlayacağım orada. Falan yok. Asıl atlamamam gerekiyormuş ya. Lan ben de diyorum ne oluyor? Işığı geri al ha. Bu herhalde bir adamın karısıyla çocuğunu bulma yolculuğu gibi bir şey. Ben çok da emin olamıyorum bilmediğim için. Sadece oyunu övdüklerini duydum, gördüm. Bir de oyun böyle baktım. Lan sen kime dalıyorsun lan? Çok da zor değilmiş yani. Bakalım tabi bunda ne var? Heh, tamam geri al. Oğlum şurada bak mızrak gibi bir şey var. Onu alamıyor mu? Allah. Aa dur lan, altta bir şey var. Sabır. Bence biz aşağı atlayalım. Düşününce. Oğlum aşağı in in. Lan in lan. Atlama in. Işını da al, ışını da al. Ha dur bir dakika şimdi. Şey mi yapacağız? Ha sola gidiş var mı ki ya? Ben dedim ki belki bunu buradan söküyoruzdur hani yukarıdan ok atmasın diye de ben şimdi yukarıdan ne yapacağım? Yani garip ya. Hadi oğlum. Ee, acaba koruma şey yer mi bunu? Deneyelim. Şu hareket, şu hareket bence yer. Deniyoruz. Denemiyoruz. Buraya başka bir şey yapacağız. Bence galiba yine aynı hareket. Aynen öyle. Ulan bir de böyle bildiğim bir şey boşa uğraşıyorum ya, yani koyuyor.
Oğlum dur. Lan dur, burada ışık var. Burada bir, bir şey yapabiliriz. Yara yok. Dövüş çalışmasını gel. Zırhı geliştiremiyoruz mu? Geliştiremiyoruz. Yapmışız. İkide bir de bunu göstermenin bir mantığı yok bence. Lan ışık. Lan görmeden bir yere çıktım ha. Ee, anlamadım ki zaten ne yaptık. Niye yapıyoruz? Lan acaba buradan sağ tarafa gidiş var mı? Bak onu da merak etmiyorum değil. Varmış. Mal gibi boş öldüm az önce. Evet. Siz de benim kadar geri zekalısınız. Aynısını deneyebilirsiniz. Neden olmaz? Devam edelim. Hayır böyle yani biliyorum. Düşeceğimi biliyorum. Ama dedim belki yol düşmektedir. Değilmiş. Evet. Deneyenler öğreniyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Oyunda yani bir beş dakika oynadım ki buraları gelmedim bile. Vallahi gelmiyorum. Ne yapıyorsan yap. Düşüyorsan düş. Ben bakalım. Sağ tarafta gidiş yok. Bu ne? Dal var evet. Ben nereye gideceğim ki? Harita marita var mı? Yok. Ulan şimdi mi atlasam diyeceğim de neyse dur bir bakalım.
Atla ya atla. Oğlum bak buraya burayı yakacağız. Yok, yakmıyormuşuz. Allah tekrardan şu sol yukarı bir çıkayım da. Gerçi oradan gidecek bir yer yine yok. Düşünüyorum düşünüyorum yine yok. Peki yukarı nasıl çıkacağım? Zaten çıkamam ki. Bundan bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Bunlara tıklayayım tıklayayım. Yok vallahi yani. Gidecek bir yer de yok herhalde. Aha. Ha, biz buradan çıkmıştık. Aynen. Buradan sonrasına gidememiştik zaten. Neyse. Şöyle adamımız ateşin başında. Biz de ulan bir şey yapma lan. Karısıyla kızın yanına gitsin. Rahat et. Ay, kızın dedim. Hep de kız diyorum. Kız da olabilir yani, emin değilim. Neyse. Şimdi bu öyle bir yürürken ben de bir yandan şu manzarada ee, veda edeyim size. Evet arkadaşlar, ee, eğer videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenip ee, abone olarak bana destek çıkabilirsiniz. Bilmiyorum, ee, bu Game Pass oyun önerileri serisi bana çok akla hani mantıklı geldi. Ondan dolayı zaten çekiyorum ama siz de beğenip yorum yapıp üzerine bir de abone olarak bu seriye çok büyük bir katkıda bulunabilirsiniz. Ee, umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Bunun için bayağı çabalıyorum. Montajı olsun, kurgusu olsun, ayarı olsun falan. Oyunları da özellikle hani hem övülen hem de çok fazla bilindik olmayan seçiyorum. Neden? Çünkü zaten hani herkes hani mesela atıyorum ben gidip şimdi bir Doom çeksem herkes zaten Doom'un videosunu koymuş. Hani siz zaten Doom'un videosunu ararsanız bulursunuz ama böyle oyunları bulamıyor, bulamıyorsunuz işte. Mesela ben bu oyuna bir bakayım dedim. Türkçe bir içerik bulamadım. Neyse. Tekrardan söylüyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar ve abone olmuşsunuzdur. Bu arada eğer hani kullanmıyorsanız Game Pass almayı bence hiç ihmal etmeyin. Hem fiyatı gayet makul ülke şartlarında. Çünkü bir de şey hani oyun fiyatları olmuşken beş yüz altı yüz lira yani <laughs> mecbur alacaksınız arkadaşlar eğer oyun oynamak istiyorsanız. Fiyatı da gayet uygun.
Ve daha yani benim videosunu çektiğim çekmediğim bir sürü oyun var. Bayağı bir oyun var. yüz küsür oyun vardır yanılmıyorsam. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu bölümün sonuna <laughs> gelmiş olalım. Çünkü gayet uzun bir bölüm oldu bence bu seriye göre. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.